Değerli mahalli idareciler, bu paylaşımımızda MİARGEM çatısı altında yürüttüğümüz çalışmalar ile bu çalışmalar sonucunda hedeflediğimiz sonuçları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yürüttüğümüz danışmanlık hizmetleriyle doğru kararlar alınmasına, süreçlerin zaman kaybetmeden yönetilmesine ve işlemlerin sürüncemede bırakılmamasına, hukuki zeminde çözümler üreterek vatandaş memnuniyetini tesis edecek yönetim kabiliyeti geliştirilmesine katkı sunuyoruz. Hiç şüphesiz eylem ve işlemler ile bunlara ilişkin kararlar her zaman farklı riskleri de beraberinde taşımaktadır. Bu çerçevede idari eylem ve işlemlerin yürütülmesi sırasında karşılaşılması muhtemel hukuki, cezai ve mali risklerin önlenmesine ve hepsinden önemlisi bu risklerin doğması durumunda da gerçekleşen hataların mevzuatın tanıdığı hak ve usullerle düzeltilmesine imkan sağlıyoruz. Belediyelerimizin eksikliğini hissettiği en önemli hususların başında çok çeşitli ve karmaşık olan mevzuata sistematik ve hızlı bir şekilde ulaşılması, anlık sorunlarına çözüm bulunması ve sorularının güvenilir bir şekilde cevaplanması gelmektedir. Bu tespitlerden yola çıkarak oluşturduğumuz ve yeni nesil mevzuat danışmanlığı olarak adlandırdığımız mevzuat takip sistemi sayesinde iş ve işlemlerin hukuki zeminde yürütülebilmesi için belediyecilerimizin sorularının yazılı olarak ortalama 24 saat içerisinde cevaplanmasını sağlıyor. Sorunların çözümüne zemin hazırlıyor. Belediyeler için gerekli tüm hukuki verileri, yani mevzuatı, yargı kararlarını, kurul kararlarını, genelge ve görüşleri, makaleleri ve soru cevapları ve bunlara benzer verileri internet ortamında kesintisiz olarak belediyelerimizin istifadesine sunuyoruz.
Yürüttüğümüz hizmet içi eğitim çalışmaları vasıtasıyla alışılmış ve kalıplaşmış eğitimlerden farklı olarak mevzuatta yer alan kural ve hükümlerin olduğu gibi aktarılması anlayışıyla hareket etmiyoruz. Söz konusu bu kural ve hükümler çerçevesinde ortaya çıkabilecek farklı ihtiyaçların nasıl karşılanacağı ve sorunların nasıl giderileceğine ilişkin alternatif çözümler buluyoruz. Personelin görev tanımlarına ilişkin konularda farkındalıklarını artırarak alışılagelen yanlışlarını düzeltiyoruz. Yargı organlarının, merkezi idarenin ve diğer paydaşların konulara bakışını ortaya koymak suretiyle uygulama birlikteliğinin tesis edilmesine katkı sağlıyoruz. Yürüttüğümüz bu çalışmalarla belediyelerimizin karşılaşmaları muhtemel olan kamu zararlarının önüne geçiyor, inceleme ve soruşturmalara neden olabilecek yanlışları yapmamalarını temin ediyor, karşılaşılan kamu zararları ile inceleme ve soruşturmalarda da hukuki çerçevede çözümler üretiyor ve destek sağlıyoruz. Yine yürüttüğümüz belediye proje günleri kapsamında belediyeler arası tecrübe paylaşımına imkan sağlayarak belediyelerimiz tarafından yürütülen başarılı hizmetlerin ve projelerin diğer belediyeler tarafından örnek alınarak uygulanmasına imkan sağlıyoruz. Belediye proje günleri kapsamında icra edilen Etkin Belediye Proje Yarışması sayesinde dereceye giren projelerin ülkemiz genelinde tanıtımına da imkan sağlıyoruz. Tüm bunların yanında bir sosyal sorumluluk anlayışı ve belediyeleriyle güçlü Türkiye mottosuyla yayına aldığımız Belediye Haber Net adlı haber sitesi ile de ülkemiz genelinde belediye hizmetlerinde vatandaş memnuniyetini esas alan düşünce yapısıyla verimlilik ve toplumsal kalkınma temelinde yürütülen belediye faaliyetlerini öne çıkararak diğer belediyelerce örnek alınmasını ve ülkemiz geneline yaygınlaştırılmasını sağlamaya gayret gösteriyoruz. Belediyelerimizden ve yöneticilerinden aldığımız güç, bize duyulduğuna inandığımız güven ve sürdürülebilirliğimize vereceğiniz destekle ülkemiz belediyeciliğinin gelişmesine çok daha büyük katkılar sunmak samimi ve içten düşüncemizdir.
Bu vesileyle gece gündüz demeden büyük bir fedakarlıkla çalışmalarını yürüten belediye başkanlarımız başta olmak üzere tüm belediye mensuplarını saygıyla selamlıyorum.